Merhaba arkadaşlar. Bugün size dairesel hareket uygulamalarından bahsedeceğiz. Geçen derste dairesel hareketin yatayda ve düşeyde olan kısımlarından bahsetmiştik. Şimdi dairesel hareketin yatay yolda emniyetli dönüşünden başlayalım. Bir M kütleli cismimiz varmış, aracımız varmış. R yarıçaplı bir viraja V hızıyla giriyormuş. Bir arabamız varmış. R yarıçaplı viraja V hızıyla girmiş. Burayı dönüyor. Bunu dönebilmesi için gerekli şartları yazacağız. Aracın düzgün çembersel hareket yapabilmesi için, bu hareketi yapabilmesi için cisme bir kuvvet etki etmesi lazım. Buna biz ne diyorduk? Merkezcil kuvvet diyorduk. Fm. Yani merkeze doğru bir kuvvetin ne yapması lazım? Bu arabayı çekmesi lazım. Bu kuvvet cismi çekerse bu araba bu yatay yoldan ayrılmadan yoluna ne yapabilir? Devam edebilir. Aracın bu yolda dönebilmesi için yatayda bu cisme etki eden kuvvet sadece ne var burada? Sürtünme kuvveti var. O da Fs. Sürtünme kuvveti cismi sol tarafa doğru çekiyor. Cisim bundan dolayı bu dairesel yörüngede ne yapabiliyor? Dönerek hareketine devam edebiliyor. Yani burada bu sürtünme kuvveti merkezli kuvvetimize neyimiz? Eşitmiş. Sürtünme kuvvetini nasıl buluyorduk? K çarpı N'den buluyorduk. Yüzeyin tepkisiydi N. Merkezli kuvveti nasıl buluyorduk? M V kare bölü R'den buluyorduk. Cisim yatayda dururken cismin üzerine etki eden etki kuvveti neydi? Bunun tepkisi de mg'ye kadar oluyordu. Yani K çarpı mg cismin sürtünme kuvvetini oluşturuyor. M V kare bölü R de merkezli kuvvetini oluşturuyor. Buradaki m'leri sadeleştirirsek V karemiz neye eşitmiş? K çarpı G çarpı R ya da V'miz karekök içerisinde K, G, R'ye eşitmiş. Bakın burada hiç kütleden bahsetmedik. Yani kütlesi ne olursa olsun, isterse kamyon, isterse bir taksi olsun fark etmez. Bu cismin yatay yol düzgün bir şekilde dönebilmesi için hızının bağlı olduğu büyüklükler sürtünme katsayısı, yerçekim ivmesi ve döndüğü yarıçap. Yarıçap büyüklüğü ne kadar fazla olursa hızımız o kadar fazla olabilirmiş. Yani kısa bir şekilde dönmek istiyorsak hızımızı ne yapmamız lazım? Azaltmamız lazım. Yarıçapla hız nasılmış? Doğru orantılıymış diyebiliriz. Birincisi örnekten başlayalım. Demiş ki yılbaşı gecesi arkadaşını yemeğe götürmek isteyen Emir diye bir öğrencimiz varmış. 75 metre yarıçaplı yatay çembersel Eryaman virajını emniyetli bir şekilde dönmek istiyormuş. Acaba süratinin diyor en fazla kaç kilometre bölü saat olması gerekiyor demiş. Şimdi biz önce bunu metre bölü saniye olarak bulalım. En sonunda bu kilometre bölü saati ne yaparız? Çevirebiliriz. Gene burada olduğu gibi üstte olduğu gibi yazabiliriz. Sürtünme kuvvetinin merkezil kuvvetine ne olması lazım? Eşit olması lazım ki virajı dönebilsin. Sürtünme kuvvetini K çarpı N'den, merkezil kuvveti de M V kare bölü R'den buluyorduk. Buradan eğer K çarpı N yerine ne yazıyorduk yatayda? Sadece cismin ağırlığı vardı yani mg.
Bu da M V kare bölü R'den. Buradan M'lerimizi sadeleştirdik. Geriye ne kalmıştı? V kare eşittir K G R. V'miz de karekök içerisinde K G R idi. Bize burada gerekli şeyleri vermiş. K'nın 0,3 olduğunu söylüyor. Karekök içerisinde 0,3 çarpı G'nin 10 olduğunu vermiş. 10 çarpı R'yi de bize 75 metre olarak vermiş. 75. Bunları çarparsak bulabiliriz. Bu 0,3'ün 0 ile 10'un 0'ı gitti. Karekök içerisinde ne kaldı? 3 kaldı. 75'i de şimdi biz 3 ile 75'i çarparsak sayımız giderek artacak. O sayı karekök dışına nasıl çıkıyor onu bulamayabiliriz. O yüzden bu 75'i küçültelim. Yani çarpanlarını ayıralım. Mesela 3 çarpı 25 olarak yazabiliriz. Hem 25'i ben biliyorum nasıl dışarı çıktığını. Bir de 3'ü şu 3 ile benzerlik yaptım. Oradan kullanacağız. 3 ile 3'ün çarpımı 9, 25 değil mi? Bunları rahat bir şekilde çıkarabiliriz. Buradan hızımız neymiş? Hızımız 9 dışarı 3 diye çıktı. 25'te 5 diye çıkarsa hızımız 15 metre bölü saniye. Bize ne sormuş? Kaç kilometre bölü saat demiş. Hızımızı ne yapıyorduk? Metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate çevirirken V eşittir 15 çarpı 3,6 idi. Oradan da 54 kilometre bölü saat. Ya da uzun yoldan işte metreyi kilometreye çevirirsiniz, saniyeyi saate çevirirsiniz. Oradan işlemleri yapabilirsiniz. Cevabımız 54 kilometre bölü saatmiş. İkinci uygulamamız eğimli yolda emniyetli dönüş şartı. Bu sefer bizim aracımız normalde gittiği hızdan biraz daha hızlı gitmek zorunda. Neden? Mesela bir yarış arabamız var. Yarış arabası ne yapacak? Düz bir yolda giderken hemen savrulup düşebilir. Savrulup düşmemesi için ne yapıyoruz? Bu aracı eğimli bir yolda böyle yapıyoruz ki yukarı doğru düşmesini ne yapmış olduk? Engellemiş olduk. Bu şekilde kuvveti ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. Eğimli bir yol üzerinde arabamız varmış, dönüyormuş. Buradaki alfa açısını vermiş. Bunları şimdi yazalım. Cismimizin aşağı doğru ne vardı? Her zaman ağırlığı vardı. Mg. Bir de bu cismin yüzeye etki kuvveti vardı. Bunu da nasıl gösteriyorduk? N ile gösteriyorduk. Bu N kuvvetinin yani yüzeyin tepki kuvvetinin iki bileşen olacak. Bir tanesi şu bileşen yani N Y dediğimiz, bir tanesi de N X dediğimiz X bileşeni. Bu N'in iki bileşeni var. Şuradaki açıyı da yukarı taşıyalım. Burası alfa ise burası 90, burası beta. Şurası tekrar alfa olacak. Yani şu açı alfa ise bu Y bileşeni N çarpı kosinüs alfa. Buradaki X bileşeni N çarpı sinüs alfa olacak. Bir de ne demiştik? Bunları da şunu yazmamız lazım. Yukarı doğru olan NY aşağı doğru olan MG'ye eşit. Sola doğru olan NX de bizim merkezcil kuvvetimiz eşit. Yani cismi merkeze doğru çeken kuvveti merkezcil kuvvet, aşağı doğru çeken kuvveti de ağırlık diyorduk. Bunlar bu şekilde birbirine eşit olursa ancak ne yapabilir? Dengede kalabilir. Buradan sadeleştirelim. N'ler gitti. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa neye veriyordu? Tanjant alfa. Onun diğer ismi neydi? Eğim değil mi?
Eğim. Buradan merkezli kuvvetimiz neydi? M V kare bölü R. Bölü diyorum, ters çevirip çarpıyorum. MG idi. 1 bölü MG yazdım. Buradan gene M'lerimizi sadeleştirirsek eğimimiz ya da tanjant alfamız kim eşitmiş? V kare bölü GR. Bu oranı sağlayacak şekilde ne yapabilirmiş? Yüzeyimizde aracımız devrilmeden yoluna devam edebilirmiş. Hemen bir örnek. Ne demiş? Yeni ehliyet alan Hazar arkadaşı Betül'ü kütüphaneye götürmek istiyormuş ders çalışmak için. Aracı ile şekildeki eğimli virajı 20 metre bölü saniye çizgisel hız ile güvenli bir şekilde dönmek istiyormuş. Buna göre yolun yarıçapı kaç metre olursa bu hareketini düşmeden, devrilmeden ne yapabilir? Yapabilir diye sormuş. Gene yukarıda olduğu gibi yazalım isterseniz. Önce tepki kuvvetini yazıyoruz. N. Bunun bir düşey bileşeni vardı. NY. Yatay bileşeni vardı. NX. NX bize neyi veriyordu? Merkezcil kuvveti, yani M V kare bölü R'yi veriyordu. NY neyi veriyordu? Bu da cismin aşağı doğru olan ağırlığını, yani MG'yi veriyordu. O da MG diyelim. Bunları birbirine oranladık yine. NX bölü NY. NX bölü NY ne eşitti? N çarpı sinüs alfa. Bu da N çarpı kosinüs alfaydı. Buradaki sinüslerle kosinüsler n'ler gittiğinde sinüs alfanın kosinüs alfa oranı ne yapıyordu? Tanjant alfaydı. Yani tanjant alfa da tanjant 45. Çünkü burası 90, burası 45 ise burası da 45'miş. Tanjant 45 neydi? Tanjant 45 1'di. 1 eşittir. Şuradan yazıyorum. M V kare bölü R çarpı MG bölü 1. 1 bölü MG. Gene buradan M'ler gitti. V kare bölü GR. Kim eşitmiş? Tanjant alfa, yani 1 eşitmiş. V'mizin kaç olduğunu vermiş bize? 20 metre bölü saniye. Yani 20 çarpı 20. 20'nin karesini böyle yazıyorum. Daha rahat sadeleştiriyoruz. G yerine 10 alabiliriz demiş. 10. R yerine de ne demiş? Zaten onu soruyor. R'yi soruyor bizden. Eşittir 1. Buradaki sıfırların bir tanesini sadeleştirdik. Oradan içler dışlar yaparsak R'miz kaç çıkar? R 40. 40 metre. Yani Hazar 40 metre yarıçaplı bir dairesel yörüngede olacak şekilde direksiyonunu kırarsa bu eğimli virajdan düşmeden, devrilmeden ne yapabiliyormuş? Güvenli bir şekilde yoluna devam edebiliyormuş. Şimdi de silindirde emniyetli dönüş şartından bahsedeceğiz. Bu sefer bizim yolumuz ilk başta olduğu gibi düz bir yol değil ya da bir öncekinde olduğu gibi eğimli bir yol değilmiş. Nasıl bir yolmuş? Bir kavanoz gibi düşünün. Bir cam kavanozun içerisinde aracımız girmiş, kavanozun içerisinde dönüyor. Ya da bir tane motosiklet var gibi düşünün. Motosiklet ne yapmış? Bu kavanozun içerisinde düşmeden yoluna devam etmek istiyor. Bakalım bu şartları nasıl sağlayacak?
M kütleli bir motosiklet R yarıçaplı sürtünmeli silindir içerisinde düzgün çembersel hareket yapıyor. Yani hızını ne yapmıyormuş? Büyüklük olarak değiştirmiyor. Yönü illaki değişiyor ama büyüklük değişmiyormuş. Burada cismin bu şekilde hareketini devam ettirebilmesi için yatayda ve düşeyde net kuvvetleri yazalım. Cisim bir defa düşeyde, yani yukarıdan aşağı inerken etkeden kuvvetleri yazalım. Cismin ağırlığı ne yapacak? Aşağı doğru çekecek mg. Cisim aşağı kaymasın diye de yukarı doğru kimi çekmesi lazım? FS'ni çekmesi lazım. FS yukarı, mg aşağı çekecek. Bunlar birbirine eşitse cisim ne yapacak? Düşmeden dengede kalacak. Sürtünme kuvvetini nasıl yazıyorduk? K çarpı N'den. MG'yi nasıl yazıyorduk? MG. Bunlar birbirine eşitse bu hareketimiz devam edecek. Peki yatayda ne oluyor? Yatayda da cismi etkeden kuvvetleri yazıyorum. Cismi sol tarafa doğru çeken bir kuvvet olmazsa cisim ne yapmaz? Bu çembersel yörüngede dönmez. Bu kuvvetin ne olması lazım? Tepki kuvveti olması lazım. Yani yüzeyin tepkisi cismi çekecek. Bu da ne yapacak? Kendi ekseni etrafında ne yapacak? Dönecek. O zaman buradaki cismi merkezil kuvveti yaptıran etki neymiş? Tepki kuvvetiymiş. Merkezil kuvvet. Ondan nasıl buluyorduk? M V kare bölü R'den buluyorduk. Şimdi burada N'yi yazacağım ama K çarpı N yerine tepki kuvvetini yazmam lazım. Cisim eğer düz bir zeminde olsaydı ağırlık neydi? Aşağı doğru, tepki kuvveti yukarı oluyordu. Ama burada cismin ağırlığı aşağı, tepki kuvveti sola doğru. Yani buradaki tepki kuvveti cismin ağırlığı kadar değil. Ne kadar? Şunun kadar. M V kare bölü R kadar. Kim eşitmiş bu? MG'ye eşitmiş. Buradan M'leri sadeleştirirsek, M'ler giderse gene V kare yalnız bırakırsak V kare eşittir G R bölü K kadar. Ya da V eşittir karekök içerisinde G R bölü K kadarmış. Yani bu şartı sağlarsa cisim ne yaparmış? Düşmeden yoluna devam edebilirmiş. Hemen bir örnek. Gene bir öğrencimiz YKS'de güzel bir sonuç almış. Enes demiş ki arkadaşlarına bir gösteri yapmak istiyormuş. Silindirin içerisine girmiş. Burada dönecek şurada. Şöyle. Bu da onun motosikleti. Bununla ne yapıyor? Etrafında böyle dönecekmiş düşmeden. Düşmeden dönebilmesi için acaba diyor bir tam turunu kaç saniyede yapmalı diyor. Bir tam turunu için geçen süre biz ne diyorduk? Periyot. Yani bize burada periyodu sormuş. Tamam, dairesel hareket sorusu ama periyot sormuş. Önce biz ne yapacağız? Hızını bulacağız buradan. Hızından da periyoduna geçeceğiz. Yine şurada olduğu gibi isterseniz yazalım üzerine. Cismi etkeden kuvvetleri yazalım. Yukarı doğru ne etki edecek? Fs. Aşağı doğru ne etki edecek? Mg. Fs'nin Mg'ye eşit olması lazım. Mg. FS'miz K çarpı neydi? MG'miz MG'ydi, değil mi? Burada biz N'i yazmak istiyorduk. N de cismi sol tarafa doğru çeken F merkezcil, yani tepki kuvvetiydi. K çarpı N yerine M V kare bölü R yazıyoruz. Şurada N yazalım isterseniz. M V kare bölü R eşittir mg dedik. Buradan m'leri sadeleştirirsek az önce yazdığımız gibi V kare eşittir GR bölü K. Buradan da V eşittir karekök içerisinde GR bölü K olacak. Verilenleri yerine yazıyorum. V eşittir karekök içerisinde G'mizi 10 alabiliriz söylemiş. R'mizi 8 metre vermişti. 8 bölü K'mızı kaç vermiş? 0,2. Yani 2 bölü 10. Bunu ters çevirip çarpıyorum. Karekök içerisinde 80 bölü 1 çarpı 2 bölü 10 ters çevirdim. 10 bölü 2. Oradan sadeleştirirsek ne yapar? 10 ile 2 ile sadeleştirdik. 40 mı yapar? 40, o da V eşittir karekök içerisinde 400, yani V eşittir kaçmış? 20 metre bölü saniye. Hızımızı bulduk. Ama bize periyodu sormuştu. Periyodu nasıl buluyorduk? Periyot da şuydu. Hız eşittir 2 pi r bölü t'ydi. Yani ne kadar sürede ne kadar yol alırım. Aldığım yolu geçen süreye bölersem hızımı buluyordum. Ben hızımı bulmuşum. Hızım 20'ymiş. 20 eşittir 2 çarpı pi'mizi 3 alabiliriz söylemiş. 3 çarpı r'mizi söylemiştik az önce 8 bölü t'mizi sormuş. O zaman buradan 2 ile 10 sadeleştirirsek burada 10 kaldı. Buradan da içler dışlar yaparsak t eşittir 24 bölü 10'dan 2,4 saniye çıkar. Çembersel hareketin son kısmı da dönerek öteleme hareketi. Dönerek öteleme. Cisimler iki tür hareket yapabiliyorlarmış. İki tür hareket. Bunlardan birincisi öteleme. Yani günlük hayattan kullandığınız düşünürseniz itme, öteleme gibi düşünün yani. Cismin kütle merkezinin iki farklı nokta arasındaki yer değiştirmesine deniyormuş. Yasin K kutusunu almış, A noktasından B noktasına kadar ne yapmış? İtmiş. O zaman cismin kütle merkezi buradan buraya kadar ne yapmış? Yer değiştirmiş. Kütle merkezi A hizasından B hizasına gelmiş. Ama ne yapmamış? Dönmemiş. Kutuyu böyle olduğu gibi itmiş. O zaman bu hareket neymiş? Öteleme hareketi. İkincisi dönme hareketi. Bu sefer cismin kütle merkezinin yeri değişmeden sabit bir eksen etrafında dolanma hareketine. Kütle merkezinin yeri değişmeyecek ama kendi etrafında ne yapacakmış? Dolanacakmış. Bir basketbol topunu Fahrettin almış, parmağın ucuna koymuş, böyle eliyle vura vura ne yapıyor? Basketbol topunu döndürüyor. O zaman basketbol topunun kütle merkezi eski yerinde duruyor ama kendi etrafında ne yapmış? Dönmüş oldu. Buna da ne diyormuşuz? Dönme hareketi. Bazı cisimlerde varmış ki dönerek öteleme hareketi yapıyormuş. Dönerek öteleme. Yani hem dönme hem öteleme. İki hareketi aynı anda yapabilirlermiş. Ne gibi? Mesela Kardelen'in bisikletinin tekeri gibi. Bisikletin tekeri, arka tekeri O1 noktasında, ön tekeri O2 merkezinde, A ve B hizasındaymış. Bisikleti almışız buradan yan tarafa getirmişiz.
Bisikletin arka tekeri A'dan A üssüne, ön tekeri B'den B üssüne gelmiş. Yani ne yapmış? Şurada olduğu gibi iki nokta arasında yer değiştirmiş. O zaman öteleme hareketini yapmış. Öteleme. Bir de ne olmuş? O etrafında, O1 noktası etrafında arka teker, O2 etrafında da ön teker ne yapıyor? Kendi etrafında dönüyor. O zaman dönme hareketini de yapıyor. Hem dönme hem öteleme yapıyorsa buna biz dönerek öteleme hareketi diyormuşuz. Şimdi bu tekeri aldık. Şuraya büyük bir şekilde çizdik. Bu teker üzerinde cismin hızlarından bahsedeceğiz. Bu cismin iki tip hızı var, iki tür hızı var. Bu hızlarının yönlerini, büyüklüklerini göstermeye çalışacağız. Birinci de şurada demiş ki öteleme hızı her zaman yer değiştirme yönündedir. Yani bu teker böyle dönüyorsa ne olacak? Soldan sağa doğru bir hareket yapacak. O zaman bunun öteleme hızı bu tarafa doğru. Ona VÖ diyorum. B'ninki bu tarafa doğru. VÖ. A'nınki bu tarafa doğru. VÖ. O noktası varsa VÖ eğer soruyorsa. D noktası VÖ. Öteleme hızlarını yazdık bu tarafa doğru. Peki bir şey daha söylüyor. Tekerin dış yüzeyindeki noktanın öteleme hızı dönme hızına eşittir. Şu kabuk dış kısımlarındaki dönme hızlarının öteleme hızına eşit olduğunu soruyor. Yani burada bir de bizim neyimiz var? Dönme hızımız varmış. Bu teker böyle dönüyorsa bu dönme hızı her zaman neydi? Yarıçap vektörüne dikti. Şu yarıçap vektörü ise bizim dönme hızımız bu tarafa doğru. VD diyelim. Dönme hızımız bu tarafa doğru. VD. Dönme hızımız bu tarafa doğru. VD. Dönme hızımız bu tarafa doğru. VD. Yani her zaman şuradaki yarıçap vektörüne dik. Yarıçap vektörüne dik. Yarıçap vektörüne dik. Yarıçap vektörüne dik değil mi? Şunlar 90 derece yazabilirsiniz. Sonuncuda da demiş ki teker üzerindeki anlık hız isteniyorsa A, B, C, D, O neyse bunlardaki anlık hızı soruyorsa bunlar da neymiş? Bu hızların, bu az önceki yazdığım hızların bileşkesine eşitmiş. Öteleme ve dönme hızının bileşkesini bulacağım. O bana neyi verecekmiş? Bunun hızını verecek. Zaten büyüklük olarak birbirine eşit olduğunu söylemişti. Ya bu 10 10 sa atıyorum 20. 10 10 sa 10 kök 2 gibi. Yani buralarda 90 derece, buralarda da şu ikisi zıt oluyor. Bu aynı yönlü oluyor. Burada toplayacağız, burada çıkaracağız. Burada da kareköklerini alıp bulacağız. Mesela diğer örnekte ne demiş? Normalde dışarı çıkmamamız lazım ama koronavirüs testi yaptırmak için patenleriyle hastaneye giden Yusuf Talha diye bir öğrenci varmış. Bunun Yusuf Talha'nın tekerlerinin çizgisel hızı 50 cm bölü saniyeymiş. Buna göre bu şekilde olduğuna göre demiş K ve L noktalarının bize neyi sormuş? Anlık hızlarını sormuş. Anlık hızları ne kadardır diyor. Yani K'daki ve L'deki şurada yazdığımız gibi öteleme ve dönme hızlarını yazacağım. Bunların bileşkesini bulacağım. Önce öteleme yazalım. Öteleme hızını bana vermiş 50 cm diye. O zaman burada 50, burada 50. Bunları yazdık. Büyüklük olarak birbirine eşitti ama yön olarak neydi? Farklıydı. Bir de dönmelerini yazalım. Dönmeleri burada yarıçap vektörüne dikti. Bu tarafa doğru gene 50. Bununki aşağı doğru 50. Dolayısıyla ilk kısımda 50 ile 50'ninki ne oldu? V K'nınki aynı yönlü olduğu için 50 artı 50'den 100. VL'nin yazalım.
V ile. O da sağ taraf 50, aşağı 50, 50 50'den ne olacak? 50 artı 50'nin bunların karelerinin karekökü hatırlıyorsanız 50 kök 2. Bunların oranını bulacağız. O da eşittir 100 bölü 50 kök 2'den. Bunları sadeleştirirsek 50'ye 50'ye böldük 2. O da 2 bölü kök 2. O da ne yapar? Payı ve payda kök ile çarpıyorduk. 2 kök 2 bölü 2'den pardon. Buradaki ikiler sadeleşirse cevabımız kök 2'ymiş. Evet. Diğer bir sorumuz. Demiş ki şekildeki eşit bölmeli çubuk kendine dik eksen etrafında sabit periyotla dönüyormuş. Bu çubuğun üzerinde 3M ve 2M kütleli iki tane öğretmen Turgut ve Hayri öğretmen oturmuşlar. Bunlar kaymadan dönebiliyorlarmış. Buna göre diyor bu öğretmenlere etki eden sürtünme kuvvetlerinin oranını sormuş bize. Şimdi cisimler, bu öğretmenler kaymadan durabiliyorsa demek ki bunlara bir sürtünme kuvveti etki edecek. Bu sürtünme kuvveti cismin hareketine zıt yönde olacak. Cisimler sol tarafa hareket etmek istiyorsa o zaman sürtünme kuvveti ne tarafa olacak? Sağ tarafa. Bunun için sol tarafa, bunun için sağ, bunun için sol. Bunlar sürtünme kuvvetleri. Bu sürtünme kuvvetleri merkeze doğru olduğu için de neyi oluşturacaklar? Merkezil kuvveti oluşturacaklar. Yani Turgut öğretmene etki eden merkezil kuvvet F, T diyelim. M V kare bölü R aynı zamanda F S'ye eşit olacak. Aynısı Hayri öğretmen için F Hayri diyelim. M V kare bölü R o da F S'ye eşit. Yani sürtünme kuvvetleri merkezil kuvvetlerine eşit olmak zorunda. Buradan da bulabiliriz, şuradan da bulabiliriz. M omega kare R, M omega kare R. Çünkü burada omega verilmiş ya. Omega ile giderseniz daha kolay olur. Bize ne lazım şimdi? Açısal hızları lazım. Şimdi bunlar aynı çubuk üzerinde dururken, böyle dururken birisi burada oturuyor, birisi burada oturuyor. Çubuk bir tur attığında Hayri öğretmen de Turgut öğretmen de ne yapacak? Bir tur atacak. Dolayısıyla tur sayıları aynı. Açısal hız ne eşitti? 2 pi bölü t'ydi değil mi? O zaman periyotları aynıysa 2 pi zaten aynı olduğuna göre açısal hızlarının ne olması lazım? Aynı olması lazım. Açısal hızları aynı, kütleleri farklı, buradaki uzaklıkları farklı. Oradan yazabiliriz. Şimdi onu yazalım. Bize oran sorduğu için önce nereden başlamış? T'den başlamış. FT'yi yazalım. Onun kütlesini yazıyorum. Kütlemiz 3M. Açısal hızımız omega'ydı. Omega. Yalnız karesini almamız lazım. Çarpı yarıçapını yazacağım. 1, 2, 3, 4 birim. 4D diyelim. Kare falan yok burada. Öbürünü yazıyoruz. FH. Kütlemiz 2M'di. Açısal hızımız omega'ydı. Gene omega'nın karesini aldık. Uzaklık olarak bu sefer 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim verilmiş. 6D. Bunların oranını sormuş. Direkt oranlıyoruz o zaman. M'ler gitti, omega kareler gitti, D'ler gitti. Yukarısı 3 çarpı 4'ten 12, aşağısı 2 çarpı 6'dan 12. Yani 12 bölü 12'den neymiş bu oran? 1'miş. İkisine de etkeden sürtünme kuvvetinin oranı neymiş? 1'miş. Bakın kütleleri farklı olduğu halde sürtünme kuvveti ne yapabiliyor? Aynı çıkabiliyor. Çünkü uzaklıkları farklı olduğu için.
Diğer sorumuz. Ayşenur şekildeki kasnakları ok yönünde döndürmektedir. Kasnaklar üzerindeki noktalarda bulunan A, B ve C karıncaları, şuralara karınca koymuş. Bu karıncaların açısal hızlarının oranını sormuş. Açısal hız. Açısal hız neye bağlıydı? Omega eşittir 2 pi bölü t'ye. Yani periyotlarına bağlı. Ben o zaman periyotlarına bakalım. Çünkü 2 pi sabit bir sayıydı. Periyoduna bakıyorum. Şimdi B ve C karıncası aynı kasnak üzerinde, aynı para üzerinde bulunuyor. Bu kasnak, bu para, hatta şuna 1 diyelim isterseniz, bunu 2 diyelim. 2 numaralı kasnak kendi etrafında dönerken bir tur attığında B karıncası da C karıncası da bir tur atacak. Yani periyotları ne olmuş oldu? Aynı. Periyot aynıysa 2 pi zaten aynıydı. O zaman açısal hızlarının ne olması lazım? Aynı olması lazım. Omega B'nin omega C'ye eşit olması lazım. Peki 2 numaralı kasnak bir tur döndüğünde 1 numaralı kasnak sizce bir tur mu döner? Hayır. Çünkü bunun çevresi 3R. Daha doğrusu yarıçapı 3R. Yarıçapı 3R ise bunun çevresi bunun çevresinin 3 katı. Bu bir tur döndüğünde 2 pi çarpı 2 pi çarpı 3R kadar çevresi kadar ip gönderecek. Peki bu birinci kasnak bunu sarabilmek için ne yapması lazım? Bunun çevresi ona göre daha küçük. Hatta 3 kat küçük. 3 kat küçükse atıyorum bu n tur dönerse bu 3n tur dönecek. Yani bu 1 pi'lik açı taradığında bu 3 pi'lik açı tarayacak. Bu 2 pi'lik açı taradığında bu 6 pi'lik açı tarayacak değil mi? Yani bunun açı hızı o zaman daha büyük olacak. Şöyle diyelim omega A. A'nın açı hızı daha büyük çünkü o aynı sürede daha çok açı tarıyor. Bu aynı bir tur döndüğünde bu 6 tur, 3 tur dönüyor. 3 tur döndüğü için de onun yaklaşık 3 katı kadar açıyı taramış olacak diyebiliriz. Diğer bir sorumuz. Canan abla elindeki çay tepsisindeki bardağı düşürmeden döndürmek istiyormuş. Buna göre bardağın düşmeden dönebilmesi için tepsinin dönüş periyodu kaç saniye olmalıdır? Bir bardak var, tepsiyle döndürmeye çalışıyor. Bu tepsi tavana geldiğinde içindeki bardak düşmeden turunu atabilmesi için acaba dönüş periyodu kaç saniye olması lazım? Yani bir turunu kaç saniyede atması lazım diye bunu sormuş bize. Cismin bir defa düşmemesi için en tepe noktası şurası diyelim. Şöyle. Burada cismimizi çizdik. Bu cismin düşmemesi için cisme etki eden kuvvet neydi? Aşağı doğru olacaktı değil mi? Şöyle. Aşağı doğru ne var? MG'si var. Bir de yüzeyin tepkisi vardı. O da aşağı doğru ne değil mi? Eğer ikisi cismin merkezcil kuvvetini oluşturuyor değil mi? Bu merkezcil kuvvet yani ne diyelim? M V kare bölü R. Kim eşitmiş? N ile MG'nin toplamına eşitmiş. Diyor ki bunun sınırda dönebilmesi için o zaman N'nin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Yani tepki kuvveti olmayacak ki bardak düşmesin. Tepki kuvveti sıfır olursa bardak düşmez. O zaman tepkinin yerine sıfır yazdık. M V kare bölü R kim eşitmiş? M G eşitmiş. Buradaki M'leri sadeleştirirsek Ne oldu? V kare eşittir GR eşit oldu. Ya da V eşittir karekök içerisinde GR. Önce buradan isterseniz hızını bulalım. V eşittir karekök içerisinde G'miz kaçmış? 10 alabilirsiniz demiş. 10. R'miz de kaçmış? 90 santim metreye çevirmemiz lazım. 0,9 metre. Buradaki sıfırlar giderse V eşittir karekök içerisinde 9'dan ne çıkar? V eşittir 3 metre bölü saniye. Yani bu bardağın, bu tepsinin dönüş hızı kaçmış? 3 metre bölü saniyeymiş. Dönüş hızı 3 ise bize periyodunu sormuş. Demin yaptığımız gibi hızımız eşittir 2 pi r bölü t. Yani şu kadar zamanda şu kadar yol alıyorum. Hızım bu kadarmış. Yani hızım 3'müş. 2 çarpı pi yerine 3 alabilirsiniz demiş. 3 çarpı yarıçapım 0,9'du. Metre olarak yazıyorum tabii ki. T'mizi buradan bulabiliriz. 3'leri sadeleştirirsek yine T buradan kaç çıkar? 2 çarpı 0,9'dan 1,8 saniye. Evet, buraya kadar biz kendimiz soru çözdük. Bu sefer de çıkmış soruya bakın. Kendi yaptığımız sorulara bakın. İşlemlerine, sayılarına vesaire. Ama bir de çıkan soruya bakın. 2018 AYT sorusu. Demiş ki esnek olmayan yeterince uzun ve sağlam bir ipe sıkıca bağlı bir bilye A ve B noktaları arasında hareket ediyormuş. Bilye O noktasına geldiğinde bilyeye etki eden net kuvvetin F net, bilyenin ivmesinin A, çizgisel hızının da V olduğunu söylemiş. Bunların bize sadece yönünü soruyor. İşlem işlem hiçbir şey yaptırmıyor. Değil mi? Bir cismin dairesel hareket yapabilmesi için ne yapması lazımdı? Merkeze doğru bir kuvvet olması lazımdı. Her zaman bu kuvvet merkeze doğruydu. Bize O noktasını sorduğu için o zaman O noktasında kuvvet yukarı doğruymuş. Bunu bulduk. F eşittir M çarpı A'yı da hatırlıyorsanız bunlar vektörel büyüklüktü. Kütlemiz sıfır olamazdı. Kütlemiz eksi olamazdı. Dolayısıyla yönümüzü ne yapamaz? Değiştiremez. Kuvvetimiz hangi yöndeyse ivmemiz de o zaman o yönde. A kuvvet bu yöndeyse ivmenin de bu yönde olması lazım. Az önce söylemiştik. Demiştik ki hız da her zaman konum vektörüne dikti. Konum vektörü böyleyse hızımız ya bu tarafa doğru ya bu tarafa doğru olacak. Yani hızımız da ya böyle ya böyle olması lazım. Hangisi var şıklarda? A'nın yukarı olduğu, F'in yukarı olduğu şu var. Hızın da sol taraf oldu. Yani cevap Edirne.